Organizasyon daha başlamadan önce face-off'larda zaten sporcuya ne kadar çok değer verdiğimiz belli oluyor.
Ortamdan.
Hocam sen de gördün.
Sokakların denize çıkmasa da seni seviyoruz Ankara. Yani ne alaka ama söylemek istedim. <laughs>
Michael Jackson'da girip Müslüm Baba ile bağlayan Fener'de başka kişi olmaz.
Tek adam diyorsun ha. Alt maçlarda böyle yeni gençlere bir yer vermişim. Yemin ederim var ya, izlediğim o ay ana maçlardan bile iyiydi. Çünkü gençler alt maçlarda böyle cidden savaşıyor. Hani Umut Hoca bizi görsün, hocama kendimi göstereyim. Merhabalar, Anti Fight YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkadir Şahin. Beni merak edenler beni takip edebilir, kanalımıza abone olabilir. Tamamıyla işimizi yansıtıyoruz. Camiamızın değerlerini, işimizle alakalı kişilere de yer vermeye çalışıyoruz. Bugün Umut Hocam var. Umut Norgaz İzmir'den. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Merhaba Anti Fight.
Merhaba. Enerjim bayağı yüksek hocam.
Evet.
Ben bu kadar beklemiyordum.
<laughs>
Kamerayı görünce direkt böyle, tabii kameralara alışkın.
Evet.
Çünkü en son ufa kaçı yaptık?
UFA 3'ü yaptık.
Umut Fight Arena 1, Umut Fight Arena 2, UFA 3.
Evet.
İnşallah bir UFC 200 küsür gibi UFA 200 küsürleri de görürüz değil mi?
Tabii neden olmasın ama o zaman UFC'lerde 500-600 olur.
İzmir bölgesi antrenör ve sporcularımızdan milli sporcu, milli takım antrenörü, milli takımda yıllardan beri dövüştü ve antrenörlük yapıyor ve aynı zamanda şu anda promotörlük yapıyor.
Evet. Evet.
Organizatörlük değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, o zaman seni tanıyalım.
Promotör.
Yeter, ben çok konuştum.
<laughs> Umut Norgaz, 1990 İzmir doğumluyum. Tabii yıllardan beri bu camianın içindeyiz. Sporculuk hayatıma 14 yaşında başladım. 16 yaşından itibaren de musabık sporcu olarak İzmir adına dövüşerek bir kariyere başlatmış olduk. Milli sporculuğum var, milli takım antrenörlüğüm var. Hem kickbox hem muaythai iki branşı birlikte yapıyorum. Aynı zamanda Umut Fight Center Spor Kulübü'nün başkanıyım. Birçok milli sporcu, dünya Avrupa dereceli sporcular çıkardık ve bunun için halen daha çalışmalarımız devam ediyor. 2021 yılı itibariyle Umut Fight Arena organizasyonunu kurarak kickbox organizasyonuna başladık. Şu an kickbox olarak başlıyoruz ama ileride tabii farklı şeyler de olabilir.
Ya Umut Hoca şimdi direkt aslında şu anki evreye geldi ama sporculuğundan falan kısaca bahsetti. Ben az oraya hocam değinmek isterim. Umut Hoca milli takımda dövüştüğü gibi dünyada birçok yerde de profesyonel maçlarda da dövüştü.
Tabii.
Tayland'da Max Muay Thai'de de dövüştün.
Evet.
Yani profesyonel kariyerinden bahseder misin? Çünkü senin döneminde yine sosyal medya yeni başlıyordu ama çok fazla sosyal medya olmadığı için kim nerede dövüşüyor kimseden haber olmuyor. Artık şimdi kim ne yapıyor, ne zaman face to face'e çıkıyor, ne su içiyor, İşte neden burada, normalde İzmir'de ama şu anda Ankara'da olduğunu
Kesinlikle.
Herkes biliyor, evet.
YouTube takipçilerimiz öğreniyor. Yani nerelerde dövüştün hocam? O dönem çünkü çok fazla dediğim gibi etkileşim yapamıyorduk.
Kesinlikle öyle. Şimdi bir de o zamanlarda bizim gençlik zamanlarımızda profesyonel maç şimdiki kadar çok fazla yoktu.
Yoktu.
Yurt dışına çıkmak çok çok zordu.
Zaten o yüzden diyorum ya oraya bir değinelim. Yani o zaman çok zordu.
Evet.
Herkes profesyonel maçta dövüşemiyordu, yurt dışına gidemiyordu ya da iletişim kuramıyordun. Ama sen bayağı bir hocam Tayland'da dövüştün.
Kesinlikle. Tayland'da, Hong Kong'da, Rusya'da, Çek Cumhuriyeti'nde, Yunanistan'da, Rum kesiminde yani daha düşünmem lazım, dövüştüm yani.
Yunanistan 5, 6 yani bayağı bir dövüştün.
Bayağı dövüştüm.
Yani
Ama Asya bölgesinde çok fazla dövüştüm. Ya 9 defa Tayland'a gittim zaten. 2 defa Hong Kong'a gittim.
bir de Tayland'da çok dövüşçü olmasına rağmen orayı elini atsanız tek Tayland'da dövüşçü de değil.
Evet.
Dünya orada yani. İstese mesela orada da bir Türk'ü bulabilir ki şu anda mesela bizim Türkiye'deki gençler Tayland'da kamp yapıyor ve orada dövüşüyor.
Kesinlikle.
Tabii başarılı bir hikaye.
Kesinlikle öyle. Yani çok fazla kültüre sahip farklı farklı yerleri gördük. Yemek kültürleri olsun, insanların bakış açıları olsun. Hepsinin farklı farklı inançlar tabii ki.
İnançlar olsun, dünya görüşleri olsun.
Çok çok farklı yerleri gördük. Tabii bu çok büyük bir zenginlik. Yani farklı ülkeler görmek, farklı şehirler görmek, farklı dinler, farklı insanlar, farklı yemekler.
Ben bu videoyu daha çok UFA hakkında konuşmak istiyorum. Neden sadece UFA? Çünkü UFA profesyonel bir organizasyon. Bu şu anda ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu bir kısım diyebiliriz. Ve kaliteli bir profesyonel organizasyon. Çünkü ben UFA 2'de geldim.
Evet.
UFA 1'de de YouTube kanalından izlemiştim. Çok beğenmiştim. Çünkü gençler en çok sevdiğim hocam öncelikle alt maçlarda böyle yeni gençlere bir yer vermişim. Yemin ederim var ya izlediğim o ay ana maçlardan bile iyiydi. Çünkü gençler alt maçlarda böyle cidden savaşıyor. Yani Umut Hoca bizi görsün, hocama kendimi göstereyim. Ailesine, arkadaşına, sosyal medyada çıkış özel müzikle çıkıyorsun.
Evet.
İşte profesyonel, işte buna profesyonel diyoruz. Para kazanırsan profesyonel oluyorsun. Çok soru var hocam. Mesela benim şu anda DM kutum. Hocam biz de profta dövüşmek istiyoruz. Ya mesela şunu diyorlar, UFA'yı paylaşıyoruz. Hocam burada nasıl dövüşebiliriz? Yola çıkma amacın buna benzer miydi? Gençlere mi yer vermekti? Şimdi bana bu sorular geliyor ya hocam. Neden profesyonel bir promotörlük yapmaya karar verdin?
Ya şimdi şöyle, aslında Umut Fight Arena'yı yaparken bizim önceliğimiz milli takımdaki sporcuların biraz da ön plana çıkması. Hani tabii ki bu sadece bana ait olan bir şey değil. Çünkü o kadar çok milli sporcu var ki hani ben tek başıma sadece milli sporcuya hitap edemem. Ama benim niyet olarak çıkma nedenim gördüğüm durumlarda milli takıma birçok derece yapmış, maçlar yapmış sporcuların orada yer alamaması.
Kendini tanıtamaması genel olarak.
Tanıtamaması, yaralamaması aslında yine kendi önümüze bakıyoruz. Kendi sporcularımdan yola çıktığım zaman ben çok fazla maçlar olurdu İstanbul'da. Ama biz genç antrenörüz, işte bir sürü başarılı sporcularımız var. Davet edilmezdik. Şimdi bize yurt dışından maç teklifleri gelirdi menajerlerden. Video istiyorlar. Amatör maç videosunu gösteriyorsun. Kaideye alınmıyorsun. Çünkü amatör musabaka ile profesyonel musabaka aynı değil.
Doğru. Apayrı. Özellikle de Avrupa'da pro rekord istiyorlar, pro kayıt istiyorlar. Yani.
Kesinlikle. Şimdi sporcularımızı bu şekilde menajerlik sıfatıyla tanıtamıyoruz. Çünkü elimizde bir ham görüntü yok. Profesyonel maçların olduğu bir görüntü yok. O yüzden en çok bundan kaynaklı aslında ihtiyaç duyduk. Ve şimdi bakıyorsun, evet sporcular başarılı, başka sporculara bakıyorsun, evet başarılı ama neden bu arenada yok?
Evet, yani bu problemi ben de çektim. Ankara'da olduğumuz için profesyonel maçlarda yer alamıyorduk. Ve bununla ilgili hatta İstanbul bölgesinde bir iki hocamızı aradık. Mesela ben Selahattin Hoca'ya dedim, sağ olsun yer de verdi. Ama tabii ki bazı yerlerde de hep İstanbul'u ya da büyük şehirde olmanın avantajını kendileri kullanıyordu.
Evet.
Şimdi siz diyeceksiniz ki ya biz de örnek veriyorum Yozgat'tayız ya da Diyarbakır'dayız. Bizi kim görsün? Siz yine İzmir'desiniz, Ankara'dasınız. Öyle olmuyor. Örnek veriyorum Bitlis'te bir sporu çıktı mı daha fazla el üstünde tutuyor. Çünkü bir tane çıkıyor.
Kesinlikle.
Ama arada kalmak kötüdür. Ya büyük olacaksın ya da bir yerde tek olacaksın. Ama İzmir, Ankara burada sporcu var da yine böyle bir arada kalıyoruz biz de. Yani çünkü çok büyük de değiliz şu anda.
Evet.
Tamam mesela Ankara başkent görkebilir ama İstanbul kadar böyle bir nüfusu, bir kalabalıklığı, hızlı ticareti, hızlı sponsorlukları yok. Biz de bu sıkıntı yaşıyorduk. Hocamız da yaşamış ki demiş ki ben başlayayım, doğru mu? Zaten UFA 1, 2, 3'te gördük ki hakikaten çok farklı sporculara yer verdin.
Kesinlikle.
Kendi öğrencilere yer verdin ki tabii ki de vermen lazım. Sonuçta bu da senin bir farkın olacak. Umut Fight Arena'nın farkı olacak.
Doğan Kılıç. Yani Doğan şu an Türkiye'de çok popüler oldu.
Evet, iyi.
İyi de gidiyor.
Senden önce de YouTube kanalımıza videosu var hatta.
Evet.
Ve senin maça da orada bahsettik zaten.
Evet, izledim. Çok da güzel bir röportaj olmuş. Doğan Kılıç ilk biz Seda Hoca'yla görüştüğümüz zaman İtalya'da beraber Dünya Şampiyonası'ndaydık. O zaman daha UFA 1'de yeni fight kartını hazırlıyorum. Seda Hoca bana dedi ki Doğan var, sporcum var, İzleyebilir misin dedi profesyonel maçını. Tabii ki dedim. Doğan'ın maçını izliyorum şimdi. Aynı zamanda milli takım antrenörlüğü görevimiz var orada. Doğan maç yapıyor, kaybetti maçı. Ama kaybetmesi önemli değil. Oradaki mücadelesini gördüm ben. Hep böyle bir şeyler yapmak istiyor. Son saniyesine kadar savaşıyor vesaire. Maç bittikten sonra Seda Hoca'ya dedim ki Seda Hocam, Doğan Kılıç'ı izinle kadroya alıyorum dedim. Doğan Kılıç'ı ilk kadromuza aldık. Güzel bir performans sergiledi. Maçını kazandı. Sonraki maçta Doğan Kılıç turnuva şampiyonu oldu.
Ama sonraki maç dörtlü turnuva.
Evet, dörtlü turnuva şampiyonu oldu.
Değil mi?
Sonra İstanbul'da birkaç tane organizasyonda dövüştü. Army'de de dövüştü. Çok güzel maç yaptı. Sonra 3'te tekrardan Doğan Kılıç'a yer verdik. Tekrardan kazandı. Bu şekilde Doğan Kılıç şu an yıldızlaştı.
Çok güzel.
Biz de zaten ilk orada gördük, Ufa'da gördük.
Evet.
İşte burada aslında sen, Seda Hoca da sen de Doğan da kendi hedefine ulaşmış oldu. Kitlelere ulaştı.
Kesinlikle öyle. Ama şöyle bir ayrıntı daha var. Şimdi Doğan Kılıç Türkiye'de o zaman çok fazla tanınmıyor. Şampiyon oldu, milli takıma gitti. O kilolarda şampiyon olmak da zor. 67 kilogramda şampiyon oldu.
67.
Bir dikkat çekiyorsun ama Avrupa'da dünya derece yapmadığın sürece çok bir dikkat çekemiyorsun aslında.
Kesinlikle.
Asıl dikkatimi çeken sporcu Nusret Kayhan Altunkaya. Nusret Wushu, Kickbox, Muay Thai. 3 branşta da milli sporcu olmuş ve 3 branşta da derece yapmış bir sporcu.
Yurt dışında.
Bu sporcunun bir tane profesyonel maçı yok. Şimdi bakıyorsun ki nasıl keşfedilmez bir sporcu.
Ki bu arada Nusret de Trabzon bölgesi, doğru mu?
Trabzon bölgesi sporcusu. Yani 3 branşta da bu sporcu şampiyon olmuş. Ama bir tane profesyonel maçı yok. Nusret'in yine ilk profesyonel maçını bizde yaptı. İkinci profesyonel maçını yine bizde yaptı. Ve iki tane maçı var, iki tane knockout'u var. İkisi de Umut Fight Arena'da.
2'de 2. Yani arkadaşlar siz iyiyseniz emin olun fark eden promotörler, organizatörler var. Bakın biri Eskişehir'de, biri Trabzon'da ve İzmir'de.
Trabzon.
Peki hocam tamam, iyiler fark ediliyor. Bir de böyle iyi olmak isteyenler var, alt maçlar. Alt maçlara biz nasıl katılabiliriz? Bana çok soru geliyor. Alt maçlara, profesyonel alt maçlara nasıl çıkabiliriz? Ben genellikle tabii şunu diyorum. Hocanız irtibata geçecek diyorum. Çünkü hoca referansını alır promotör.
Evet.
Hocam ben diyor işte bir ay yaptım, kendime güveniyorum. Aslında bizde böyle bir kitle de var.
Evet.
Diyor arkadaşlar emin olun ring öyle bir şey değil.
Ya şimdi alt maçlara şu şekilde, aslında ben alt maç sıfatını kullanmıyorum. Genç yetenekler diyorum. Çünkü genç yeteneklerin içinde milli sporcu olmuş sporcular var. Mesela bizim en sonki yaptığımız musabakada biri dünya ikincisi, biri dünya üçüncüsü olan iki tane bayan sporcumuz vardı. Ve bu sporcularımız milli takıma yer almış, mücadele etmiş ve derece elde etmiş. Bu sporcuya alt maç demek benim sıfatıma çok uygun olmuyor.
Evet, onu da
O yüzden genç yetenekler diyorum.
güzel.
Genç yetenekler. Daha çok işte Türkiye şampiyonaları ya da bölge şampiyonalarında izliyoruz, görüyoruz. Görüp ona göre aslında seçiyoruz. Hocalarımız tabii ki Umut Hocam benim şöyle bir sporcum var, buna bir bakar mısın diyorum. Hocam diyorum lütfen bana videosunu gönder. Eğer ki izleyemediysem. Videosuna bakıyorum. Oradaki zaten musabakalarında sporcunun nasıl mücadele ettiği, davranışları, hareketleri her şey orada belli olmuş oluyor. Ve bizim en çok dikkat ettiğimiz şey saygınlık. Yani sporcunun saygılı olması. Ona çok dikkat ediyorum.
Ahlaklı olması.
Ahlaklı olması.
Buna çok fazla dikkat ediyoruz. Yani sporcu bir başarılı olmuş olabilir ama hani organizasyonumuza yakışmayan hareketler yaparsa o sporcumuz bizim organizasyonumuza yer almıyor.
Bütün hocalarımızın kriteri bu arkadaşlar. İstediğiniz kadar iyi sporcu olun.
Evet.
Hal ve hareketleriniz sporcuya yakışmıyorsa yer bulamazsanız ya da bulursanız da bulduğunuzu zannedersiniz. Bir iki ilerlersiniz ama kimse sizi takmaz. O yüzden lütfen inanıyorum ki bizim takipçilerimiz, abonelerimiz maşallah var hocam, çok düzgün sporculardır.
Evet.
Çünkü senin Umut Fight Arena 3'te ben Anti Fight adresinden izliyordum.
Evet.
İşte yorumlaşmaya başladık. Bu maçta olur, şu maçta olur diye. Ya bir şey dedim orada ki sana ne oluyor ya falan filan yaptı. Lan hemen bir oradan dedi ki lan Anti Fight o Abdülkadir Hoca sen kime nasıl konuşuyor falan. Lan dedim ki ne oluyor şuna bak. Demek ki dedim böyle bilmediğimiz, tanımadığımız ama bizimle beraber olan abonelerimiz de var.
Evet.
Onlara tabii her zaman teşekkür ediyoruz. Peki hocam yani UFA ile ilgili hedeflerin nedir? Ya da amacın nedir? Yani UFA ile ilgili senin hedeflerin nedir?
Ya şimdi hocam şöyle, aslında ilk biz yola çıkarken sporcuyu biraz ön plana çıkarmak için, sporcularımızın elimizde bir YouTube videosu olsun diye aslında biz bir yola çıktık. Ve bu yola çıktığımız zaman açıkçası seri halinde yapabilir miyiz? Bundan öyle bir şey hedefimiz aslında yoktu, açıkça konuşmak gerekirse. Ama Umut Fight Arena'yı biri yapınca, o atmosferi görünce dedik ki evet biz doğru yoldayız, doğru gidiyoruz.
Evet.
Açıkçası çok fazla şaşırmıştım. Yani İzmirli seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Canlı izlemeye gelen seyircilerimize. İlk biz organizasyonu yaparken ben o kalabalığı görünce inanamadım. Yani böyle bir kalabalık, böyle bir ilgi beklemiyordum.
Çok iyi.
Çünkü bundan 11 ay önce biz Umut Fight Arena 1'i yaptık. 11 ay öncesinde İzmir'de böyle profesyonel maç yoktu.
Mesela peki hocam UFA 1'de kaç seyirci girdi? 2'de kaç seyirci girdi? 3'te kaç seyirci girdi?
UFA 1'de tabii acemi olduğumuz için kaçak giren çok oldu.
Evet.
Yani rahatlıkla 1500 kişi rahatlıkla vardı.
2'de?
UFA 2'de bayram olduğu için bu sayı biraz düştü çünkü tam bayram zamana denk gelmişti.
Evet. Biz de gelmiştik.
Ama yine doluydu. Yani yine
Kesinlikle ben çok kalabalık gördüm. Güzel bir atmosfer.
UFA 3'te resmi girişli olan 1200 kişi vardı.
O da resmi girişi biletli izleyen.
Resmi girişli olan, biletli girişli masalar, evet, evet masaları saymıyorum.
Yani ilk 1500'de hocalar falan da vardı. Onlar da hesap etmişti. Bir de yedili masalar var. Loca gibi yani masadan izleme.
Masalar var tabii.
Bu tribün değil.
Masalar var, sporcular var, misafirler var. Yani yine 1500'ün üstündeydi.
Yukarı full doldu yani.
Evet, yine doldu.
Evet maşallah.
<laughs> Baskıyı oradan yaratıyoruz.
İnşallah. Evet. İnşallah iki katı üç katı olur. Yer yetmez. Ki büyük ihtimal yetmiyor.
<laughs> Şu an yetmiyor aslında.
Yer arıyorsun. Tabii ki de en önemli konu, biz oraya atlamadan hemen bir parantez açayım. Biletsiz kaçak girenler arkadaşlar. Bakın bu organizasyonların olması için destek vermemiz lazım.
Evet.
İmkanınız varsa destekleyin ki bu organizasyonlar devam etsin. Bilet konusunda hassas olursak sevinirim. Tabii ne kadar da bilet desek bu organizasyonlar öyle sadece biletle dönmüyor. Sponsorluk en önemli kısım. Yani bu ringin üzerinde yazan logolar oluyor ya işte.
Evet.
Kimdi sizin sponsorlarınız ringde yazan?
Evet, evet, evet.
Ya ringde şu an 6 tane sponsorum var benim. Crispe var, Christopher Pariente var, Akbey Demir Çelik var, Heper Döküm var, Yeşilova Demir var ve Fruette var.
Yani bu sponsorluk, bu markalar da önemli. UFA 4, UFA 5'e sponsor olmak isteyenler irtibata geçebilir ve Umut Fight Arena'da ve kendi sosyal medya hesaplarında paylaşıyorsun hocam.
Evet.
Bununla ilgili çok sıkıntı çekiyor musun?
Aslında şöyle, sponsorlarımızın hepsi benim kendi özel dersim aynı zamanda. Hani dışarıdan bulduğum bir sponsor şu ana kadar daha yok. Hepsi kendi özel derslerim. Şimdi bu sponsorlar ne kadar çoğalırsa, ne kadar çok büyürse bu dolaylı oradan aslında sporcuya katkı sağlıyor.
Sporcuya, antrenöre, oradaki çalışana herkes ekmek yiyor. Şimdi sporcunun fiyatı yükselmesi için yani paranın olması lazım.
Kesinlikle.
Bu da sponsorluktan geçiyor. Bana en çok sporcu ne kadar kazandı? İlk önce onu hesap etmek için bence bir bilete para verelim.
Evet.
Doğru mu hocam?
Şu şekilde benim Umut Fight Arena'dan her şeyden çok memnunum. Seyircilerimizden, sporcularımızdan herkes mükemmel. Yani şu 11 ayda çok güzel bir ilgi oluştu. Benim kendi açımdan öz eleştirim, belli bütçeyi daha yakalayamadığımız için sporcuların ödülleri çok yüksek değil. Tek bundan kaynaklı benim sıkıntım var.
Ama veriyorsun. Vermeyen organizasyonlar da var.
Evet, yani hatta sporculardan para alan organizasyonlar var. Biz ona karşıyız. Biz hiçbir şekilde sporcudan bir para talep etmiyoruz. Hiçbir zaman da talep etmedik. Tek bundan kaynaklı Umut Fight Arena'nın daha güçlenmesi lazım. Yani sporcularıma, oradaki yarışan sporculara benim daha fazla ödül vermem lazım. Bunu neden diyorum? Çünkü ben de sporculuktan geldim. Para ödülünü ne kadar çok yüksek verirsek bu sporcu için çok büyük bir kazanç olacak. Organizasyon daha başlamadan önce face-off'larda zaten sporcuya ne kadar çok değer verdiğimiz belli oluyor.
Ortamdan.
Hocam sen de gördün. Yani o ekran, ekranın önünde olan face to face'ler, basın toplantıları.
Evet. Bu boks maçında, UFC'de falan birbiriyle atışıyorsun ya. Ortam tabii öyle bir şey. Ona trash talking diyorlar hani yabancı terimiyle.
Evet.
Sporcu atışması ki biliyorsun bu işin zirvesinde Muhammed Ali'dir. Değil mi?
Evet, o efsane.
Yani gazeteciye laf atar, ona laf atar.
Evet.
Zaten onunla meşhur. Çok zeki bir insan zaten. Tabii bizim Türkiye'de çok fazla trash talking yapan yok. Mikrofon hakkı veriyorsunuz falan. <laughs> Ama ortam cidden çok güzel. Sporcu o havaya giriyor işte. Ana maçlar bazen o ona laf atıyor. Özellikle İslam Hoca bir şey diyor mu diyor. Tetiklemeye çalışıyor ya.
Devam ettiriyor.
Evet, devam ettiriyor.
Yani spor çok onları alıyor zaten. Organizasyon yapım açısından hiçbir problem yok.
Evet.
Sadece sporcunun burada maç ücretlerini biraz daha biz yükseltebilirsek çok daha iyi olacak diye düşünüyorum.
O zaman sponsorluk görüşmesi için görüşmek isteyenler Umut Hocam ulaşabilir ama tabii siz biletleri takip edin. Çünkü bizim abonelerimiz biletçidir büyük ihtimal.
Evet.
Zaten bilet ücreti ne kadar hocam onu da söyleyelim mi?
<laughs> 120 TL'ydi, 150 TL olacak.
150 TL arkadaşlar.
Çünkü her şey çok fazla artıyor.
Evet.
Çok fazla arttığı için ister istemez.
Her iki 3 kat artarken sen 30 lira, yani 3'te 1'i kadar, 10'da 1'i kadar.
O da herkes gelebilsin diye yani. Yoksa Yeri de gördün, biliyorsun hocam. Yani çok denize sıfır bir yer, yani çok pahalı bir yer. Evet.
Hele özellikle bir Ankaralı için denizin kenarı böyle hocam daha güzeldir.
Evet, evet, evet.
Evet. Sokakların denize çıkmasa da seni seviyoruz Ankara. Yani ne alaka ama söylemek istedim. <laughs> Ufa 3'te çok güzel bir şey oldu. Mehmet Özer, Mehmet abi var. Senin hocan, seni yetiştiren kişi, biz ondan hiç bahsetmedik.
Evet.
Senin organizasyonunda promotörlük yaptı. Kendi organizasyonunda hocası jübile maçı mı yaptı?
Evet.
Yapsın artık ya. <laughs> Merak ediyorum. Mehmet abi yani yaşı çok büyük. Yani ben dövüşçüyken dövüşüyordu. Kardeşim milli takımdaydı. Ben kardeşim hocalığını yapıyordum.
Evet.
Oradaydı. Ya abi yeter falan.
Evet.
Dövüşüyordu. O da çok yerde dövüştü. Yunanistan'da, Japonya'da, K1'de ciddi manada çok yerde dövüştü.
Çok fazla, evet. Çok inanılmaz bir anı bizim için öncelikle. Yani ömrümüz olursa hani ileriki yaşlarımızda bunu hani çocuklarımıza, torunlarımıza anlatabileceğimiz hem benim hem Mehmet Hocam'ın çok güzel bir anısı. Yani düşünün, sporculuk hayatınıza Mehmet Özer'in yanında başlıyorsunuz. O sizin hocanız, örnek bir insan. Çok fazla maçı var. Çok fazla başarılara sahip. Karakter olarak çok düzgün bir karakter.
Kesinlikle.
O sizin rol modeliniz. O rol modelden yola çıkarak siz antrenör oluyorsunuz, işte organizasyon yapıyorsunuz ve organizasyonda Mehmet Özer sizin maçınızda jübile maçı yapıyor. Bu çok inanılmaz bir duygu.
Bir de yani Mehmet abiye sormak lazım. Bir gün fırsat olursa İzmir'de falan onunla da bir video çekelim. Mehmet abi için nasıl bir duygudur? Hem kendi evindesin, hem öğrencin.
Tabii. Evet.
Şimdi bir insan kendi başarısıyla gurur duyması farklı bir şey. Başkasının başarısıyla gurur duyması farklı bir şey. Bir de sevdiğiyle başarı duyması farklı bir şey. Şimdi onu düşünemiyorum.
Evet.
Hem kendi düşünsene bak, hem kendi başarısı var orada, jübilesi. Sevdiği insanların başarısı var. Yani double bir başarı hikayesi var bence.
Evet, double double.
Bununla nasıl bir gurur duyuyordur değil mi hocam?
Kesinlikle. Ya çok fazla gurur duyuyordur bence de. Ya ben de hocamla her zaman gurur duydum çünkü. Sağ olsun, var olsun. Orada bir de biz şöyle bir risk aldık. Mehmet Özer'in, yani Mehmet hocamın yaptığı rakip Pavlos daha önce Yunanistan'da maç yaptılar aslında. O maçı Pavlos kazandı. Pavlos da daha diri, 36 yaşında, Mehmet Hoca'dan 4 yaş daha küçük. Ve en son Enfield falan dövüştü, Dubai'de dövüştü. Biz orada o riski aldık. Dedik ki hocam rakip seçmiyoruz.
Rakip seçmedik.
Ha şöyle bir şey var. Pavlos'tan çok çok daha iyi sporcular tabii ki var. Yani yok diyemeyiz.
Ama onun da bir manası var. Belki neden Pavlos, niye Yunanistan'dan falan diyebilirsin ama yani daha önce yenildiği kişiyi yenmek için rövanşa memlekete çağırıyor.
Evet.
Çünkü deplasmanda yenilmişiz.
Orada biz o riski aldık. Daha kötü bir rakip getiremeyiz. Bizim karakterimiz öyle bir şeye sığmaz.
Evet.
Öyle bir şey yapamayız. Tamam, bir süperstar da getiremeyiz. Çünkü jübile maçı süperstar bir sporcu oraya getiremez. Zaten maliyetler çok yüksek, euro belli vesaire.
Kesinlikle. Evet.
Dedi ki Pavlos bunun için çok doğru bir şey. Ne diyorsun hocam? Evet Umut dedi. Ben basit zaten sporcu istemiyorum. Çok denk bir maç olur dedi. Pavlos buraya çok belli antrenman yapmamış. Yani çok iyi bir antrenman yapmış olsaydı Maç nasıl olurdu? Kazanabilirdik, kaybedebilirdik, her şey olabilirdi. Burada çok şükür ki Mehmet Hocam kazandı. Tabii kazanması çok önemliydi. Çünkü İzmir'desin, kendi evindesin ve jübile maçın.
Kendi memleketi. Evet.
Ama kaybetme ihtimalimiz vardı.
Nasıldı maça çıkışta falan, ortalık koptu mu?
İhtimaller. Michael Jackson'da girip Müslüm Baba ile bağlayan herhalde başka kişi olmaz.
Tekrardan diyorsun ha?
Mükemmeldi, mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi.
Evet, biz de böyle şık, kaliteli hareketlerin aşığıyız arkadaşlar. O yüzden hoşumuza gidiyor. Umut Fight Arena'yı, Umut Hoca'yı takip etmek isteyenlere bu aşağı kısma sosyal medya adreslerini koyuyoruz. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim Anti Fight.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere.